Evet sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım dokuz on beş Eylül arasında sevgili terazileri neler bekliyormuş? üç tane kart açıp dedim. Yemin ediyorum kaç tane? Bir, iki tane kartınız düştü zaten. Üçüncü kartınızı dokuz on beş Eylül arasında sevgili terazileri neler bekliyormuş? üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım dedim. Ve iki tane kart düştü. Bir tanesi büyücü kartı. Çarşamba gününü sembolize eder Kabala'da. Ve der ki başlangıç, fikir, girişim ve e, der ki yani bundan sonrası artık bahane uydurma sevgili teraziler. Çünkü başarmak için elinde her şey var der. Yani e, herhangi bir konuda başarılı olacağınız konuyu bilip üzerine gittiğiniz zaman zaten, yani atıyorum e, çok iyi bir designersınızdır. Fakat e, içinizde böyle bir acaba sorusu vardır. Yapabilir miyim? Daha profesyonel işler yapabilir miyim vesaire gibi veya diğer herhangi bir işte ve der ki işte yani bak her şey elinde var. Bundan sonrası artık sevgili terazi kusura bakma da bahane der. Bu dönem pozitif enerjiyi, evren enerjisini dünyaya yayacak sevgili kişiler sizlersiniz sevgili teraziler. Bakın aşağıda zambaklar, güller, dilekler, duygular, güzel duyguları sembolize eder aynı zamanda. Aa, bu kart der ki ilk adımı sen at. İlişki ve iş konusunda hiç var. Herhangi bir konuda ilk adımı sen at der ve e, bu dönemki mottonun, mottonun korkmuyorum, başladım, yapıyorum olması gerekli der bu kart bizlere. İkinci kartımız bu dönem inanılmaz derecede stratejik ve taktiksel davranmanız gereken bir dönemi sembolize eder. Kılıçların yedilisi. Kılıçların yedilisi aynı zamanda der ki bu dönem birazcık ghosting'e uğrayabilirsin. Aşkım, sevgilim, çiçekler, böcekler. Ondan sonra bir bakmışsınız beyefendi veya hanımefendi puf ortadan yok olmuş gitmiş. Negatifte dolandırılmayı sembolize eder bu dönem. Lütfen ve lütfen çok dikkat edin. Hmm, iş ve aşk konusunda der ki Eğer ayrılman gerekiyorsa sessizce ayrıl. Ve son olarak bu kart aynı zamanda der ki sevgili teraziler, kabaca bu dönem çeneni kapalı tut. Kimseye herhangi planından alakalı ya da herhangi bir şeyle alakalı hiçbir şey anlatma. Hadi bakalım son kartımız sevgili teraziler için. Sevgili teraziler, Ocak ayını sembolize eder. Şeytan kartı, güçlü arkan. Bu dönem kendinizi şımartabilirsiniz. Örnek verecek olursam benim klasik örneğim. Çok sıkı diyet yapıyorsunuzdur. Bu dönem bir hangover olur. Böyle arkadaşlarınızdan çıkarsınız. Diyet miyet kalmaz. İpin ucunu kaçırırsınız. Bu dönem herhangi bir konunun bağımlılığı hiç önemi yok. Bağımlılık eşiğiniz çok düşük. Herhangi bir şeyin aşırısına kaçma der bu kart bizlere bu dönemde. Yemek, alkol, telefon, herhangi bir şey. Örnekler çoğaltılabilir. Bilgisayar oyunları gibi. Libidonuzun yüksek olacağı bir dönem sevgili teraziler. Aynı zamanda ilişkide üçüncü kişi, üçüncü kişinin varlığını, metresi sembolize eder bu kart. Bu dönem ilişki veya iş konusunda kendinizi birazcık baskılanmış, kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Ve bunların tamamını topladığımız zaman kart ne diyor? Normal şartlarda sevgili terazi kurtulabilirsin. Fakat kusura bakma da sen istemiyorsun. Bakın boyunlarındaki zincir çünkü gevşek. Yani bu zinciri isteseniz çıkartıp atabilirsiniz. Ama sen istemiyorsun sevgili terazi der bu kart bizlere. Ee, kendine kötülüğü aynı zamanda sembolize eder. Yani kimse size kötülük yapmıyor. Kendi kendinize bu dönem negatifte kötülük yapabilirsiniz. Bu da işte hani bir şeyin aşırıya kaçması, bir şeyin aşırıya kaçılması gibi diyebiliriz. Evet sevgili teraziler, sizler için dokuz on beş Eylül arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için ise bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.